Destan. Bir ağıt söyleyeyim dağlar dilinden, Dumlu'dan Ağrı'ya ün gitsin gelsin. Destanlar duyursun tarih yolundan, o günden dünlere şan gitsin gelsin. Çekin küheylanın atlasın binsin, al yelelerinde yankılar dönsün. Afyon'dan İzmir'e ordular insin, süngü uçlarından can gitsin gelsin. Neymiş yarım, sancak çekilsin uca, çılasın göklerde yüceden yüce. Sormak lüzum değil halimiz nice, yanan yüreklerden kan gitsin gelsin. Sen ey, sen ey yayda bir ok gibi kurulu, bir ok değdi, düştün yere yaralı. Dört yanında ak mermerler örülü, sars devir bunları, sin gitsin gelsin. Gök yayım neylesin ıssız çağlarda, bir ağlar bir güler, bir ağlar bir güler durmaz kararda. Bir başka dağ gibi sen dur dağlarda, akşamdan sabaha, akşamdan sabaha gün gitsin gelsin.